Esenyurt'ta kılıf almak için telefoncuya giren yabancı uyruklu şahıs, tezgahta duran telefonu soğukkanlılık ile cebine attı. Aldığı kılıfın parasını veren hırsız, daha sonra telefonla birlikte kayıplara karıştı. Yaşanan hırsızlık anları ise iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Şimdi akşam saatlerinde bir müşterimiz geldi. Sim kart değişikliği yapmak istediğini söyledi. Telefonu, sim kartını değiştirip verdik, teslim ettik müşteriye. O arada yabancı uyruklu bir şahıs geldi. Telefonu kılıf aldı, telefonuna kılıf aldı. Ondan sonra telefonu biz orada Turkcell masası vardı, onun üzerine bıraktık. Oradan yavaşça alıp çantasına koydu. Müşteri de mağdur oldu. Biz de kendimizi zan altında hissettik. Haliyle müşteriye yardımcı olmaya çalıştık zaten maddi olarak. Onun dışında da telefon çok önemli değil ama suçlunun cezasını çekmesini istiyoruz.